Kapıları kapatacaklar oğlum. Herkes bizi bekliyor. Hadi şimdi yemek yemenin zamanı mı? Sabahtan akşama kadar zaten sen yemek yiyorsun. Oh, çocuğun boğazına dizdim var ya. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun. Ben şaka yapıyorum. Ye, ye yiyeceksen ye. Merhaba ama bakıyorum zararlı şeyler yiyorsun. Cips mips ha? Bakayım patlatabilir miyiz? Arkadaşlara merhaba dedik mi biz? Arkadaşlar merhaba. Neredeyiz biz? Söyle bakayım. Ah, Yunus'un altındaymışız. Biz arkadaşlar Land of Legends'tayız. Burada hala geziyoruz. Elif'i orada bir tane atraksiyon görmüştü. Şimdi ona gideceğiz. Bulabilirsek ya. Biz böyle küçük aquapark daha görmemiştik değil mi? Çok değişik. Korsan, mantar, bir de orada kurbağa var. Ay baksana burası ne kadar muhteşem görünüyor. Çok ihtişamlı görünüyor burası. Değil mi? Tebrik ediyorum. Elinde sadece sucuk kaldı. <laughs> Aynı sucuk gibi oldu baksana. Afiyet olsun. Hadi sana akşam yemeği yapalım bunu. Çöp kutuları bile çok şeker değil mi burada? Pembiş pembiş. Nereye kadar yarış? Gidiyoruz, gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz. Tut, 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 tut. Hayır, iniyoruz. İndik. Aa. Ama ablanın dediği gibi bak bugün teknik çalışmıyormuş. Yukarıda kaldın mı kalacaksın. Yarın sabaha kadar beklersin. Tamam mı?
Ya demek ki sen yeterince iyi beslenmiyorsun Elif. Bravo, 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 bravo. Sonuncu daha güzeldi, ben sana söyleyeyim. Bakma sen oraya gittiğin. Bak.
Robota bak Elif. Ağacı kesiyor. Kesme ağaçlar kesilmez. Hem sen de bak kendin de ağaçtansın. Hiç ağaçlar kesilir mi? Değil mi? <laughs> Sence anladı mı? Bence pek anlamadı. Onun dilinden mi konuşuyorsun? Arkadaş ağaçları kesme diyor Elif sana. Sen anlamıyor musun? Ha, biz bu balonu nereden görüyorduk ya? Odadan diyorduk balon dönüyor.
Gördüğün gibi bütün gün kapalı. Acaba bunun içinde bir şey var mıdır Elif? Hı? Kaldır bakayım bir var mı? Yok mu? Kırarsın kırarsın yavaş. Yok çuf çuf ben istemiyorum ya. Ben korkuyorum ondan. Hayır babacığım, gerçekten korkuyorum. Ya çok hızlı gidiyor Elif ya. Biliyor musun? Hadi var var orada, sen git. Abi orada. Devam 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 devam. Bay bay. Bu Avrupa'nın mı dünyanın veyahut da en uzun coaster'ıymış. Buradan geçiliyormuş Hyper Coaster'a. Gel bakalım. Test koltuğu. Burada diyor deneyeceksin diyor. Eğer diyor koltuk kapanırsa diyor senin için güvenlidir, binebilirsin diyor. Koltuk kapanmazsa binemezsin. Ama ıslanabilirsin, söyleyeyim sana.
Hayır.
Elif bir de yeşil ışık yanıyormuş. Elif yok, ayaklarını öne alacaksın öne. Islan birazcık ya, bir şey olmaz. Ha yeşil yandı. O zaman sen binebiliyorsun demek oluyor. Yok yok, şaka şaka. Senin binmen imkansız. Bu kapanmıyor demek oldu. Daha kapanmadı demek oluyor. Aa yeşil, yeşil, yeşil. Aşağıya baksana. Kaç liraymış o maaşı? Sen gidiyor musun çuf çufa? Gerek yoktu aslında ya. Son 10 dakika ama bak. Kaçırdın gitti. Bu son trenmiş Elif. Başka yokmuş artık. Bak bak şu buradan sonrası çok felaket işte. Hava nasıl iniyor görüyor musun?
Onlar hiç bağırmıyorlar.
Aman Allah'ım ya, nasıl gidiyor ya?
Onlar hiç bağırmıyorlar.
Onlar korkmuyorlar demek ki Elif. <laughs> Bak bağırdılar onlar da, görüyor musun?
Elif. Bay bay. Korkmuyorsun değil mi? <laughs> Yalnız gidiyorsun. Elif tek başına gidiyor arkadaşlar. Başka hiç kimse yok. Şimdi gelecek burada. Bay bay. <laughs> Korkuyorsan vazgeçebilirsin. Tut elimi, ben seni alayım buradan. <laughs> Bay bay. Çıkarken çok normal arkadaşlar. Böyle yavaş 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 çıkıyor. Ama ondan sonrası felaket. Elif tek başına gidiyor şimdi. Bak şimdi bu çıktıktan sonrası felaket işte. Oradan inerken. Oo, bakalım bağıracak mı Elif? Oo, bak şimdi işte. Oo!
Yiyecek ve içecekle girmesi yasak. Operatörlerimiz ve lifeguard ekibimizin uyarı ve talimatlarına dikkat etmeniz çok önemli.
<laughs> Bağırdı biraz, sesi geldi.
Ailece adrenaline hazır.
<laughs> Sesi geldi, sesi. <laughs>
Ülkemize hoş geldiniz.
Aa! Söyleseydin abiye o zaman ben bir daha bineceğim diye. Dedin mi? Hadi koş o zaman. Koş, belki yetişirsin. İşte o şey için kızım. O böyle bir yerde tamirat gerekirse diye büyük ihtimalle yapıyorlar. Aa, korkuyorum. Korkuyorum. Sen korkmuyor musun Elif? Ha? Ben gerçekten korkuyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, sıkı tutun, sıkı tutun. Buradan sonrası felaket işte. Allah'ım ne gerek var biz böyle şeylere Elif ya. Hep senin yüzünden. Hayır sen Allah'ım ne ya Rabbim. Elif ne güzel, ben sakin sakin orada oturuyordum ya. Annen şimdi ne kadar güzel oturdu, çayını içiyor. Ben neredeyim, nelerle uğraşıyorum. Allah'ım ne gerek var ya Rabbim. Allah'ım lütfen bitsin hemen, hemen bitsin Allah'ım. Allah'ım bitsin hemen, bitsin, bitsin, bitsin. Allah'ım bitsin hemen, bitsin, bitsin, bitsin. Bitsin artık, bitsin Allah'ım. Kızım görüşürüz. Ben gidiyorum. Korkarsan söyle abiye, vazgeçersen. Bay bay, görüşürüz.
Yakın bir ameliyat panik atak, hız korkusu, hamilelik, kalp çarpıntısı. Üzerinizden düşebilecek çanta, gözlük, bozuk para gibi eşyalarınızı ünitemizin yanında bulunan sepetlere bırakabilirsiniz. Sorumluluğu size ait. Emniyet kemerleriniz görevli arkadaşlarımız tarafından tek tek kontrol edilecek. Ünitemizi kullanırken
Дети катаются.
Kaç defa bindin ya? Yeter artık. Bravo.
10 defa.
10 defa olmamıştır da herhalde 7-8 defa bindin Elif. Burayı gördüğümüze göre artık manası o ki bugünkü eğlencemiz bitti. Artık eve gidiyoruz, değil mi? Evet, evet, evet. Artık eve gidiyoruz. Bugün bu kadar babacığım. Yeter artık, değil mi? Hadi artık arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Biz sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kocaman öpüyoruz sizi. Elif burayı sevdi. Değil mi? Biz de sevdik burayı gerçekten. Ama yazın burası çok kalabalık olur diye düşünüyorum Elif. Bu kadar böyle şey olmaz, rahat olmaz. Senin o bindiğin coaster var ya. Kaç defa bindin ona? 7 mi 8 mi?
7.
7 defa. Yazın büyük ihtimalle orada her defasında yarım saat 40 dakika falan beklemen gerekebilir. Çok kalabalık olur bence. Görmek lazım. Geleceğiz bakalım yazında. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.